Emir, soru üstüne soru soracağım.
<laughs> Buyurun, hoş geldiniz.
Öyle diyeyim. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Şimdi önce şu alandan merak ettiğim e, durumlar var. E, yani eskiden biz cinselliği ablalardan, abilerden filan öğreniyorduk. Yani böyle bir hani nereden öğrendiğimizi <laughs> geriye dönüp baktığımızda e, çok yazılı kaynak yok, çok görsel kaynak da yok.
Hı hı.
Daha işitsel kaynaklarla öğrendiğimiz ve sezgisi olarak öğrendiğimizi hatırlıyorum ben.
Hı hı.
E, şimdi yeni jenerasyona baktığımızda e, sosyal mecralar, online mecralar ve pornografi çok mühim bir cinsellik öğrenme kanalı gibi gözüküyor. Yani okulların bu anlamda çok kayda değer bir performansı yok. Arada bir seminerler var. Ee, ebeveynlerden de şöyle bir soru var. Ben de bu soruyu sana sormuştum daha önce.
Hı hı.
Ee, yani biz mi öğreteceğiz? <laughs> Mecbur muyuz? Ee, ne yapalım?
Şimdi iki bin on ikiden beri mesela yurt dışındaki belli Avrupa ülkelerinde zorunlu müfredata, zorunlu cinsellik eğitimi okula kondu. Ee, Kanada'da da var, Hollanda'da da var. Hollanda bu konuda çok başarılı oldu. İlk koyanlardan biriydi.
Ne zamandan başlıyorlar?
Bütün iki bin on ikiden öncesi de var.
Hangi yaşta başlıyorlar?
Ee, ortaokulda başlıyor yavaş yavaş. altıncı yedinci sınıflarda başlıyor ama öğrettiği nedir derseniz cinselliği daha böyle bütüncül bir yaklaşımla hijyeni de öğretiyor.
Hı hı.
Kişisel hijyen öğretiyor. İyi dokunma, kötü dokunma gibi şeyleri çok daha erken yaşta öğretiyor. Yani good touch, bad touch diye ayırıyor. Karşı tarafın rahatsızlığını monitörlemeyi öğretiyor.
Hı hı.
Kendi rahatsızlığını monitörlemeyi öğreniyor. İşte genitallere dokunmama, dokundurtmama, dokunmanın çok uzun sürmesi, rahatsızlık vermesi gibi konularda böyle e, tetikleyicileri anlatıyor çocuklara.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar kendini korumayı ya da bu dokunma, iyi dokunma, kötü dokunma mı ve ne yapmalı, uzaklaşmalı mı, öğretmenine mi ya da bir ebeveynine mi ilerlemeli diye eğitimli geliyor zaten. Bunun yanında e, altıncı yedinci sınıftan itibaren e, yavaş yavaş konuları anlatmaya başlıyor. Yani şimdi cinsellik eğitimi deyince ilk akla gelen teknik olarak işte penis, vajina birleşme, cinsel pozisyonlar falan gibi algılansa da
Zaten cinselliğin böyle algılanması yani bu alandaki en büyük dram ya.
en sakat tarafı o galiba kabaca.
Hı.
Ee, o yüzden de orada kişisel hijyen, bedendeki değişimler, beden imajı ve kendine nasıl influencerlar işte sıfır bedene kaptırmayacağın, estetik cerrahi, kozmetiğe kızları böyle biraz avlayan yerler var.
Hı hı.
Oğlanları da avlayan yerler var tabii. Beden imajıyla alakalı. Bunlar yeme bozukluğuna kadar bile gidebiliyor.
Hı hı.
Onun yanında işte cinsellik, erken cinsel deneyimlenmeler, cinsellikten korunma, flört, Karara saygı, flört şiddeti, onay, yani bunun biyolojik gelişim tarafları, psikolojik gelişim tarafları, sosyal gelişim tarafları gibi ders bayağı.
Baya ders olarak mı var artık bu?
Öğretmenin repertuarı farklı, ebeveynin repertuarı farklı.
Hı hı.
Çocuğa aktarılacak materyallerin de belli bir yaş skalasında ilerlediğini görüyoruz. Yani bu hadi merak ediyorlar daha çok o teknik taraf ne zaman öğretiliyor derseniz onlar on yedi on sekize doğru daha da anlatılmaya başlanıyor. E tabi burada bir tavır geliştirme, değer geliştirme ile alakalı da belli dersler var. Bayağı bir müfredat yani. iki dönem iki dönem devam eden bir müfredattan bahsediyoruz.
Çok iyi.
Ee, burada da Hollanda'nın e, iki bin on ikiden itibaren bunu zorunlu hale getirmiş. Önceden tercihliydi.
Hı hı.
Bunlar ikiye ayrılıyorlar. İşte kaçınma, yani cinsellik birleşmeyi, cinsel deneyimlenmeyi erteleme programları var. Erteleme Plus programlar var. Erteleme Plus diye bir programa geçtiler. Daha fazla bilgi verme, insanın kararlarına saygı duyma, değer geliştirmeyi de ekledikten itibaren Hollanda bayağı iki bin on ikiden beri beş yılda bir de kontrol ediyor. Bütün ülke çapında ne oluyor diye.
C- Hı.
Yani kürtaj oranları yarı yarıya düşmüş. Efendime söyleyeyim erken cinsel deneyimlenme yüzde yetmiş seksen düşmüş on yedi yaşa kadar.
İngiltere'de de benzer bir şey oldu galiba.
Evet, İngiltere'de eskiden on üçtü. O, o da bu eğitimle beraber onlar da başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da yükseltmeye başladı. Ee, yani gençlerin zaten baktığınız zaman üçte biri falan cinsellikle ilgili kaygı yaşıyor. Bu Batı ülkelerinde de, Doğu'da da hani üniversal olarak çok e, anksiyete varoluşsal bir kaygısı var.
Hı hı. Varoluşsal bir durum.
Bu haz alma verme dinamikleriyle ilgili, büyümeyle ilgili, hazır hissetmekle ilgili, nereye sınırı koyacağıyla alakalı olduğu için kaygı yaratan da bir durum olduğu için bilgilendirdikçe kaygıları azalıyor ve çok güzel sonuçlar elde etmişler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bakıldığı zaman bu cinsel suçlar konusunda da aynı başarıyı elde etmişler. Ertesi gün hapı kullanmama konusunda da on yedi on dokuz yaş gençlikte çok güzel sonuçlar elde etmişler. yüzde doksan beşe kadar artık işte prezervatif veya korunma yöntemlerini kullanmayı başarmışlar nüfuslarında.
Bayağı yüksek bilinçlenme yani. Biz ne yapacağız peki?
Aynen öyle. Yani bizde zaten böyle bir e, hizmet devlet tarafında yok. Özellerde de müfredatı zaten Milli Eğitim Bakanlığı çok kontrol ettiği için bu giremiyor. Biz çocukları biraz kulaktan dolma bilgilere, işte biraz aklı evveller arkadaşlar arasında para toplayıp eskort çağırmaya oğlanlar için e, ve cinsiyetler arasında, bilinmezler arasında toplumsal doğru bilinen yanlışlarla, mitlerle ilerleyen, pornografiyi gerçek zanneden bir e, jenerasyon yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Hani bu insel dedikleri o öfkeli gençler de bunun içinde arayıp da bulamıyorlar. Onlar da kendi çatışmalarına, kendi eksikliklerine kadınları hedefe koyarak, işte kadınlar işte zaten sadece para isteyen, sadece cinsel güç isteyen varlıklardır gibi bir de böyle bir agresyon aktarımı, öfke aktarımıyla mizojeniye sığınan böyle e, zavallı çocuklar da çıkıyor ortaya, sinirli klavye ergenleri çıkıyor.
Klavye ergenleri.
Bunlar büyümüyorlar yani. Bu on dokuz yirmi yirmi bir devamlı küfreden, devamlı aşağılayan, işte agresyona doğru giden, kadına gösterilecek Cinsel şiddeti doğrulamaya çalışan, valide etmeye çalışan bir ekip de ortaya çıkıyor. Çünkü hiçbir şey bilmiyorlar. Doğru bildikleri şeylerin yüzde doksan beşi doksan sekizi gerçekten yanlış. Ee, böyle bu konuda kayıp ve şekilde büyüyorlar, evleniyorlar. Hiçbir şey bilmeden, e, bildiklerini sandıkları şeyler de yarım yamalak. Yani çünkü intercourse'un natural olarak her şekilde yapabilirsin ama doğru mu, yanlış mı yapıyorsun? Daha karşı tarafın hazzını, keyfini gözetliyor musun? Bu konu hakkında konuşabiliyor musun? Zaten kadınlar da böyledir diye genelleyip geçiyor musun? Penis boyu ile ilgili erkeklerin yüzde yetmiş beşinde küçük penis anksiyetesi diye bir şey var. O bizim toplumda da çok fazla var.
Bu oran dünya oranı mı yüzde yetmiş beş?
Ee, genelde var.
Çok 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 açıklı bir oran.
<laughs> Dört erkekten üçü. Ee,
Ya bunun ben e, eril dünyaya damgasını vurduğunu düşünüyorum. Yani bu korkunç bir telafi var erkek dünyasında ya.
e, başka alanlara.
Yani bir telafi var. Yani iktidar telafisi var.
Evet. Ama
Yüzde yetmiş beşi şu anda duydum ve üzüldüm yani.
eğitim alsalardı yedi santimden büyük bir penisin iş göreceğini, işlevsel olabileceğini ve karşı tarafa mutluluk verebileceğini bilselerdi.
Hmm.
Küçükten öğretirsen bu konuyla ilgili özgüven gelişimi e, mit tabii.
Mit bayağı.
Yani belli çalışmalarda tabii ki kadın tercihlerinde de daha büyük penis tercihleri falan çıkmasına rağmen yani orgazma ulaştırabilmek için bir e, kadın partneri e, yedi santimden büyüğü yeterli oluyor diye e, medikal olarak konuşulur. E, bunun yanında bu insanlar böyle büyüyünce cinsellikten alacaklarını da tam verimli, randımanlı şekilde alamıyorlar. Yani haz, doyum yok, haz yok. E, Türkiye'nin sürelerine baktığımız zaman üç dakika, İspanya'da on üç dakika, Fransa'da on bir dakika gibi birleşme süreleri falan da görüyoruz. Teknik şeyde e demek ki uyguluyorlar, haz alıyorlar. Bunu bir gevşeme, bunu bir regülasyon, düzenleme, rahatlama e, enstrümanı olarak görüyorlar. Bu haz alışverişinde karşı partnerini mutlu etme, memnun etme, kendilerine memnun olması gibi şeyler var.
Süre onu da gösteren bir hal.
E, tabii çok eylem olduğu için exposure'la yani e, maruz kalmayla sürenin artmasını da bekliyoruz tabii ki.
Hmm.
Bizde bunlar çok tabu konular. Bunlar konuşulmayan konular olduğu için
Gençler peki hani bu konuda her şeyi daha fazla konuşabiliyorlar. Yani jenerasyona baktığında bu buradaki içerik nasıl?
ya konuşuyorlar ama yani konuşuyorlar, bir öfkeyle, bir e, dürtüsellikle konuşuyorlar.
Bir öfkeyle konuşan grup var.
E, öğrendikleri kaynaklar yarım yamalak. İşte Red Pill, Mad Pill gibi sayfalar var böyle. Erkek egemenliği artık işte kadınlar da işte artık çok azıttı canım falan filan gibi, hani e, nerede bizim eski jenerasyon kadınlar gibi, hani bunun siyasi basamakları da dünya çapında var yani sadece Türkiye için konuşmuyoruz. Bütün dünyada bu Bir aktif bir şey olarak ilerliyor, akım olarak ilerliyor.
Yani Amerika Trump'ı devlet başkanı seçsem mi diye soruyor.
Aynen yani
Herhalde bunun bir takım seksist mesajları var.
e var, cinsiyetler arası farkı çok derinleştirmeye çalışıyorlar ama cinsiyetler arası farklar derinleştikçe böyle bir erkeklikle hiper özdeşim gibi bir şey söz konusu oluyor ama erkeğin agresif tarafıyla. İşte erkek avcıdır, erkek yırtıcıdır, erkek önüne çıkan şey.
Avcı toplayıcı toplumlara geri dönme hevesi.
Bayağı <laughs> bayağı bir geri dönme var. Ee, orada çok e, patriarşik erkek egemenliğini exercise etme. Tabii bunlar eksikliklerine, çatışmalarına fantastik çözümler ve aşırı telafiler olarak ilerlediği için bunu cinsellikte uygulama alanı pek de yok. O zaman da saldırganlaşma olabiliyor, şiddet artabiliyor, cinsel agresiflik artıyor.
Hmm.
E bir de bunun tabii toplumsal olarak şiddete böyle bir e, yeşil ışığı var Türkiye'de. Bir de mağdur suçlayıcılık var. O saatte ne yapıyormuş, orada ne yapıyormuş, sen işte öyle gidersen bunlar başına gelmesini hak edersin gibi. Yani orada da bir cinsiyet eşitliği e, bir maalesef yani
Geleneğin rezaleti var orada. Samimiyetsizliği var. İnancın yani ya da inançla ilgili yaşantının e, bir presi var. Bunların hepsi var. Yani eğer kısa etekle yürüyorsanla başlayan cümleleri e, erk sahibi, siyasi ya da sosyolojik erk sahibi insanların kullanışının e, yani her kullananın düşünmesi gerekiyor bu yaşanan şiddetleri.
ben o ben bu erk sahibi insanların bu e, dinleri de temsil etme yeteneklerinin sorgulanması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Çünkü sen böyle gezersen şunu da hak edersin diye bir şey İslam dininde yok.
Evet.
Yani böyle gezersen bunu hak edersin, böyle yaparsan şu başına gelmesi senin işte şeyindir, hak edişindir diye bir şey yok aslında. Bu bir yorum ve erkekliğin çok yüceltilmiş, erkeği haklı çıkarmaya çalışan, erkeği korumaya çalışan e, defansif söylemler gibi geliyor bana.
Dolayısıyla evet. Bayağı eril yorumlar hepsi. Dolayısıyla aslında yaşanan muhtelif şiddette herkesin e, bu şiddete kendi dahlini, özellikle maksadın üstünde konuşan herkesin şiddete kendi dahli konusunda yani şapkasını önüne alması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii. Cinsel saldırganlığa hiçbir şekilde onay verilmemeli. Bu zenginlik fakirlikle de alakalı bir şey.
Ama cinsiyetleri bu kadar e, bu, bu kadar uygunsuz bir yere doğru transfer edersen e, yani sen aktif olarak cinsel saldırganlığa onay vermiyorsun.
Küba'da oranlar çok düşük mesela.
Ama bir cinsiyetin öbür cinsiyete hakim oluşuna onay veriyorsun.
Evet.
Ve bir cinsiyete de bir hak veriyorsun. O hak da kendi içinde erkek olmak ve bir kadını korumak başlığı içinde toplumsal olarak böyle dolduruluyor.
E tabii öyle bir eğitimle de bunu perçinliyorsan nesiller ve nesiller.
Evet, böylece dolduruluyor. Yani bu, bu, bu bunu
Ya burada hukukun devreye girmesi lazım. Sonuçta toplum her zaman her yorumunda veya her davranışında haklı ve doğru değildir.
Değil.
Yani bunu birisinin dengelemesi, bir gücün dengelemesi lazım. O, yani öyle devam etseydi miras konusunda da kadına niye miras veriyoruz canım, zaten evleniyor, el kapısına gidiyor ya da giderdi medeni kanunda. Yani bu konuda medeni kanunda daha uygulamaları daha spesifik yapmak lazım. Çünkü Türkiye'ye baktığınız zaman hukuki olarak bir boşluğu yok. Yani e, Dünya Sağlık Örgütü'nün cinsel hakları ile ilgili beyannamesinin altında imzası var.
İmza var.
L G B T'lerin korunmasında da imzası var. Bunu da vurgulayalım. Hani bunlar senin devlet olarak ciddiyetle imza attığın yerler.
Korumak zorundasın.
Heh, bu ciddiyetleri e, iç politika malzemesi yapmaması lazım. İnsanlara hedef göstermemesi lazım mesela. Çünkü onlar hedef gösterilince kadınlar da hedef gösterilmeye başlıyor gitgide.
Fa- gücü daha az olan, farklı olan, dezavantajlı olan, tırnak içinde yani kadın olmak Türkiye'de dezavantajlı bir durum.
Hı hı.
Dünyada da öyle.
Hı hı.
Bazı yerlerde daha çok. Ya da gay olmak ya da inançsal başka bir zeminde olmak, değil mi?
Evet.
Yani hani bunların hepsi dezavantajlı ve bunları korumakla mükellef.
Hı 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 hı. Kesinlikle imzası da bu yönde. Devlette de devamlılık esassa hukuken de korumaya imza atmışsa hukuken de koruyacak. Personelini de öyle yetiştirecek. Yani hakimini, savcısını da eğitmesi lazım. Cinsel saldırı konularında, L G B T İ konularında gönüllü olarak bu eğitimleri sadece yani cinsel eğitimleri çocuklara vermenin yanında bir de bu devlet profesyonellerinin de eğitilmesi önemli bir alan. Öğretmenlerin de eğitilmesi lazım.
Ya koca da bir paket var. Şimdi çocuklar bir e, cinselliği sağlıklı bir biçimde öğrenecekler.
Hı hı.
Yani kendi bedenleriyle tanışacaklar, kendi bedenleriyle barış içinde olacaklar, kıvrımlarıyla, incelikleriyle, kalınlıklarıyla, bütünlükleriyle e, kendilerini nasıl iyi hissedeceklerini öğrenecekler.
Hı hı.
Şimdi hikayenin bir de zihinsel, algısal bir yanı var.
Evet.
Yani ötekiyle ilgili de bir evet aktarımı var.
Psikolojik aktarımı var.
Ve burada eril ve dişil kimliklerle ilgili toplumsal bir bilgi var.
Hı hı.
Değil mi? Bu bilginin de yansıması var.
Evet.
Bu yansıma bir daha agresif ve daha sert bir yansıma. Adı neydi onların? İns, insel.
İnsel. Ha, involuntary celibate'lar. Evet, bu kadın erkek cins, şey cinsiyet ayrımlarının çok derinleştikçe bu oyunda kendilerine yer bulamayan, yani insel ne demek?
Hmm.
Involuntary celibacy, yani gönülsüz bekarlık.
Hmm. Hmm.
Gönülsüzlüğü nereden geliyor? İstiyorum ben bir hayatımda birisi olsun.
Ama olmuyor. Yani neden olmuyor yorumları. Bu bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya atılmış bir terimdi zannediyorum. O, o zamanlar daha pasif bir terimdi. Yani istiyor da alamıyor, istiyor da şu flört sahnesine bir giremiyor, evlilik sahnesine, cinsel eylem sahnesine giremiyor gibiydi. Bu pasif agresyon ya da kaçınma diyelim zaman içinde böyle bir aktif agresyona, klavye arkasından, ekran arkasından bir öfkeye döndü.
Her pasif agresyon gibi
İşte isimler takılmaya başlıyor. İşte Chad diye bir şey var. Onlar cinsel olarak kuvvetli ve yakışıklı tercih edilen erkekler, Stacy'ler işte cinsel olarak atraktif yani çekici kadınlar. İşte bu oyunun dışında bu inseller var ve bu insellerin iddiaları hep kadınlar tarafından kötü bir muameleye maruz kalmış olmakla alakalı, hepsinin bir anısı var gibi yorumlar. Büyük bir çatışmanın içinde artık e, aksiyonları, öfkelerini ortaya çıkarmaya başlıyorlar. Yani çok teknik terim <laughs> kullanmak istemiyorum ama e, defans olarak reaction formation kullanıyorlar. E, sayıları gitgide artıyor. Bunun bir sürü faktörü var bence. Hani evde kalmak zorunda kalmak, sosyalleşememek, e, böyle ka- kadın erkek bütün cinsiyetlerin ve ifadelerin var olduğu ortamlarda bulunamamak, sadece evde bulunabilmek, bu konuda bir devletten cinsellikle ilgili eğitimle alakalı en ufak bir şeyin gelmemesi. Arıyorsun cinsellikle ilgili sana işte şey anlatıyor, sperm yumurta anlatıyor, üreme anlatıyor, cinselliğin içinde olan bir kümeyi anlatıyor.
eğitim hakkında. Hmm.
Hani biyoloji anlatıyor biraz.
Hı hı.
Ama geri kalan tarafları, değerler nasıl gelişir, cinsel deneyimlenme nasıl olmalı, alışveriş dengesi nasıl olmalı, erotik zeka nasıl ilerler, nasıl gelişir?
Cinsel zeka.
Bu dediğimiz gibi bu kadınla erkek arasındaki tanımlamalar çok derinleşmeye başladığı andan itibaren gülerek başlayan kadınlar şöyledir, kadınlar araba kullanamaz, kadın, zaten kadın da kısa etek giyiyorsa aranıyordur, ha ha ha'ya kadar giden bir yola tevessül ediyor yani. Orada kendini daha defanslı, daha kuvvetli hissetmeye başlayıp agresyon gösteren erkekle daha bir özdeşim beceremeyince agresyon gösteriyor. Problemi çözemeyince agresifleşirsin ya. Küfretmeye başlarsın, fiziksel saldırganlaşmaya başlarsın. Problemi çözemedikçe agresifleşmeye başlıyorlar.
İnsanın her pasif agresif tutum günün birinde aktifleşecek yani.
Aktifleşir. Doğru.
Her canlı bunu görecek.